Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bilmiyorum nasıl bir şey oynayacağız. Brawl Stars biliyorum. Bakalım kaç karakter var. Öf. Bakalım şu kadar karakter kaldı. Bu da gelmedi oyuna. 15 bin var oyuna. Çok var. 35 bin ay olsa ıh. Ben o karakteri valla alırım. 15 bin ay. Allah. Oğlum şey veriyor lan. Bedava mı veriyor? Aha. Bedavaya veriyor. Bedavaya çıkarıyor. 7 aldım. Hadi parlasın. Parlıyor mu? Parlıyor mu? Parlıyor mu? Parlamıyor. Hadi be. Bir şey. Oğlum bir tane bari 8 tane 3 tane verseydi be. Allah siz ne yapmasın. Öf, Allah biraz bedava. Kaybol, kaybol. Oğlum ben şuraya kamera mı koysaydım ya?
No time, gotta move.
Neyse. Bap bap dip dip. Bap bap dip dip. Bap bap dip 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 bap. Tap tap. Neyse gelecek. Şimdi girdik. Bak ben şu bu benim.
Laugh all you want, but don't sleep on me.
Öleceğim. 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 Ay internet çekmiyor. Allah ekber. Aa, çekmiyor. Abi. Abim. Allah. İnternet çekmiyor ama. Öf, öf. Minecraft oynamasak mı oğlum? Kötü geldi. Minecraft oynamayalım. Arkadaşlar ben hemen geleceğim, tamam mı? Hemen geleceğim. Bir dakika, videoyu durdurayım bari. Bir dakika. Bye bye bye. Ama videoyu durduruyorum.